O da patlatmaya geldi.
Tamam o zaman tamam hadi.
Hayır, patlatmayacak, patlatmayacak. Tamam, patlatma.
Tamam, patlatmayın, patlatmayın.
Hadi bakalım dedeciğim, görüşürüz.
Oldu. Oldu, sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Hadi hepinize hoşça kalın.
Görüşürüz.
Ege mi ağlıyor? Ege mi ağlıyor? Ege mi ağlıyor? Ege mi ağlıyor?
Hoşça kalın Uğur.
Hadi güle güle.
Bir daha bir görmeyeceğim. Ege mi ağlıyor ya?
Ege ağlıyor, Ege.
Boing. Boing.
Uzunları oraya koy. Uzunları
Tamam.
Uykusu geldi artık.
Hadi biz arabaya gidelim.
Senin babacığım, senin.
Aradın mı?
Açtım, açtım Deniz, açtım.
Tamam ya. Al diyor. Al diyor, sana veriyor işte abi, bak sana getirdi.
Allah Allah.
Çok ayıp, burası onların yeri. Gel bak ne söyleyeceğim sana. Gel. Gel bir dakika.
Bunu götürün ya.
Uykusu geldi artık ya.
Hepsi senin. Şimdi arabamıza koyacağız. Arabanın bagajına koyacağız, götüreceğiz. Evet. Tamam. Tamam. Tamam, çok ayıp. Tamam. Bisikletimizi, her şeyi arabaya koyalım. Babası sen bagajını aç koyalım. Hadi. Çok ayıp artık, tamam.
Getir bu arabayı da koy hadi.
Hepsi burada arabaların, bak yerli. Burada araba olmaz annem, burası kutusu. Orada araba olur mu?
Tamam bak.
Bak. Arabalar buralara konuyor.
Şuna koyayım, sen eve gidince oyna o zaman.
Evet. Bize gidelim sonra. Sonra üstünü bak. Senin tam biz de özledik seni. Evet.
Çok özledik. Hiç yüzünü görmedik ama.
Siz şimdi dinlenin. Dinlenin.
Garaja bile gitmiyorlar. Nasıl bir koşuyorlar.
Allah. Çok mu? Çok.
Hadi.
Oh oh, çok balonu oldu oğlumun.
Uçtun mu? Uçtun mu? Hayır. Uçmadı. Ha, aşağıya mı gidecek? Ha, tamam.
Allah'ım senin gömleğini yiyeyim.
Aç.
Aa, uçtu balonlar.
Yakala.
Yakalayamadım, yakalayamadım. Batuş yakala, Batuş yakala.
Yakala yakala çabuk çabuk.
Oy. <laughs>
Allah gitti gitti.
Eyvah gitti.
Gitti hadi bakalım. Kim alacak şimdi? Ay Güney aldı.
Güney aldı. <laughs>
Güney almasaydı gitti.
Git al Günay'dan.
Hadi Güney'den al. Güney.
Sen gel al.
Git sen al. Sen al. Uçar attığı zaman.
Hadi ver Engin sen ona.
Ne güzelmiş renkleri ya.
Hayır.
Aha uçtu.
Batuş kim?
Denize gidecek şimdi, ta denize gidecek.
Benim oğlum.
Araba doyuruyor orada. Ne renk bunlar ya? Çok güzelmiş renkleri. Dondurma rengi gibi.
Söyle bakalım biliyor mu renkleri? Biliyor mu renkleri? Deneyin.
Aha.
Çok güzel biliyor da.
Bırak uçsun Batuş. Batuş bırak uçsun. Ben de gideceğim. Ben gidiyorum.
Aa,
Eyvah Güney yakala, Güney yakala.
Güney olmasa kim yakalayacak?
Güney yakaladı.
Gidiyordu. Ya.
Ege yakalayacak.
Yakalar mı Ege?
Ege nasıl yakalasın?
Ege küçük de nasıl yakalasın?
Ege anca yer. Ağzına su aha gitti.
Gitti gitti gitti.
Hadi Güney de yakalayamayacak, gitti.
Buraya gitti, buraya geldi.
Buraya.
Aha, aha, aha.
Yakala yakala.
Eyvah Güney yakala gitti, Güney yakala gitti.
Yakalayacak onu. Sen yakala. Koş. Şimdi Günay da yakalayamayacak.
Güney yakaladın mı?
Arabaya koyacağız da götüreceğiz. Babana soracak.
Aküsü bitmiş de akü dolduracağız çocuğum. Aküsü dolsun oğlum binecek gene.
Ay derin.
Eyvah bu sefer uçtu.
Ay ay derin.
Bu sefer uçtu eyvah.
Aha. Ne oldu lan?
Çok uykusu geldi bunun. Çok uykusu geldi.
Uykusu geldi, uykusu.
Ah, Atilla yakaladı. Ati yakaladı.
Neden onlar gidiyor?
Sen de gideceksin onlarla.
Nereye?
Eve.
Senin evine.
Kendim geleceğim.
Tabii ben de geleceğim.
Ama hepsi gel.
Hayır, gelmez hepsi.
Neden?
Ama eve gidecekler onlar da hepsi.
Ama
Senin uykun geldi ama.
Hayır.
Ben
Nerede?
ama araba ama araba almaz herkesi. Araba almaz herkesi. Herkes arabayla gidecek. Sen kime gideceksin, gitmek istiyorsun? Nereye? Sen nereye gitmek istiyorsun? Bana gelmek istiyorsun.
Hadi sıkı tut da uçmasın bir daha bak. Kapamazlar, patlar sonra.
Bakışına bak çocuğum. Bakışına bak çocuğum.
Gel bakalım bir bak. Hadi gelecek mi?
Gülüyor bak, gülüyor, almayın
Burada.
Gelecek misin?
O benimki.
Evet, sen gel. Gelecek mi?
O benimki.
Sen gelecek misin?
Geleceğim.
Hadi gel o zaman gidiyoruz.
Balonu istiyor musun?
Tamam, sana getirdi Denizciğim.
Ama bak kızıyorum artık sana Deniz.
Hı hı.